Oo.
Oo! Çürük yumurta.
Ay.
Şu.
Ay.
Oo.
Oo!
Oo.
Oo!
Yine.
Evet arkadaşlar, bugün Fethiye Ölüdeniz'deyiz. Ve bugün sizlerle yeni bir konsept deniyoruz. Önce oynuyoruz, sonra oynatıyoruz.
Oynatıyoruz.
Ödüllü ve cezalı. Bugün oyunumuz halka <laughs> geçiyor. Önce kendimiz yarışıyoruz, sonra yarışmacılar bulup yarıştıracağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Haydi gelin birlikte izleyelim. Önce biz oynuyoruz.
O zaman başlıyoruz.
Hadi bakalım. Bir de sıfır.
Bir de sıfır atıyor.
İki de sıfır.
Emir'e uyar.
Oğlum siz o kadar denediniz.
Uyarlara yakışmayan hareketler yapıyor.
O kadar denediniz, ben hiç denemedim.
Üç de sıfır.
Evet.
Biz o kadar denedik ama hiç sokamadık. Dört de sıfır.
Uyar ailesi, Usakesoy ailesi kapışıyor.
Ve beşte bir.
Aa, yirmi puan.
Oo, yirmi puan. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel.
yirmi puan kazandım.
Güzel. Çağatay Usakesoy başlıyor. Biz de Uyarlardan Emir'e başladı. Evet. Bok gibi bir atış. <laughs> Olur. Olur. Evet. Oo, on puan geldi. Çağatay Usakesoy'dan. Ciddiyete binince iş at, atası tuttu.
otuz puan.
Oo, otuz puan.
Şimdi Umay'ı
Dört puan.
Bravo.
atabilir mi?
Tabii ki.
Usakesoy'ların en küçüğü.
Rahat rahat atmak istiyor kızım.
Evet. on numara.
Alkış.
on numara. Bravo.
Umay kırmızıya da at, kırmızıya.
Hadi bir daha. Bravo.
Evet. İşte bu.
Buyur babiçko. Sıradaki tamam.
Sıradaki Usakesoy'la on on, amcam iç elli iç, gözü yüksekler.
Bravo. Ha.
Onu, onu buraya, buraya.
Orta.
Buraya buraya.
Usakesoy.
Oo!
Çak iki elle.
Hepsini on puandan yana kullanmam.
Harikasın.
on puandan yana.
Sıra İsa amcada.
Haricinde bir sıkıntım. Hadi kocam.
Hadi bakalım.
Evet. Bok gibi bir atış. <laughs> Olur, olur.
De, bir de eksi bir.
Oğlum.
Bir de sıfır.
Sakin ilk atışlar.
Sıfır.
İki de sıfır lan. Neyse üçte sıfır. Dörtte bir.
Dur hadi.
yirmi.
Ve dörtte yirmi puanla
Aa! Aa, iyi, güzel, güzel, güzel.
Adaya veda eder.
İsmail
Bir dakika, dur, dur, bir tane. Evet, ilk de bir de sıfır.
Bir de sıfır.
Evet, iki de sıfır.
İki de sıfır.
Uyarlar kazanacak gibi duruyor, evet.
Üç de sıfır.
Dört de sıfır.
Dört de sıfır. Beş de sıfır.
Yes. <laughs> İşte bu.
<laughs> Güzel.
Nasıl ya? Sıfır değil mi? O beş değil mi?
Güzel.
Ee, <clears throat> yirmi ben attım,
Beşte sıfır İsmail.
kırka otuz.
kırk
yirmi attım.
Evet, kaybettiniz.
otuz kaybettik aşkım.
Ha?
Aile sarılması.
Evet, siz cezayı cezayı hak ettiniz.
Kaybettik, aile sarılması.
Ay sana.
Nerede
Kardeşim aile
Oğlum hadi hadi ceza.
bizim ceza?
sarılması lütfen.
Cezayı hak ettiniz o.
Nerede ceza?
Tatlılı, acılı, ekşili, çirkinli,
Sümüklü, sümüklü boklu.
Şöyle. İçinde bir çarkımız var.
iğrençli bir
İğrençli.
Boklu,
şeker.
Bu ne kadar yakın oluyor bilmiyor musun?
çoraplı.
Eski bandaj mı, tatlı mı? İşte marshmallowlu mu yoksa iğrenç böcekli mi?
İşte bu.
Cappuccino'lu mu yoksa böbrek soğanlı mı?
Karaciğer.
Patlamış mısırlı mı yoksa çürümüş yumurtalı mı? <laughs> Pirlı mı yoksa burger sümüklü mü? Çilek muzlu smoothie mi yoksa ölü balıklı mı? Yaban mersinli mi
Yalan
Aynen.
yoksa diş macunlu mu? Doğum günü pastası mı yoksa iğrenç bulaşık suyu mu? Şeftali mi?
Hayır.
Kusmuk kusmuk.
Kusmuk?
Kusmuk kusmuklu mu?
Tuttu fritli mi yoksa iğrenç çoraplı mı?
Hadi ne yiyeceksiniz?
Bravo.
Haydi bak.
Çok merak ediyorum.
Çeviriyorum.
Maytoşum.
Butter popcorn veya çürük yumurta.
Ay.
Ay.
Şu. Şöyle cezamız.
Ben çok merak ediyorum. Neyli ya da neyliydi o?
Dur.
Mısırlı veya çürük yumurta.
Tepkini merak ediyorum.
Aa,
Hadi artık be.
Hep tatlı çıkarsa ben isyan edeceğim artık ya.
Sen ne şanslısın be. Ne şanslı ya. Çok şanslı be.
Lütfen şöyle iğrenç bir şey yer misin?
Çok şanslı ya.
şunu al kanka. Şunu tut. Babacığım benim için bunu çevirir misin? Bunu çevirir misin benim için? Böyle hızlı çevir. Bak şöyle vur, tamam mı? Harikasın, tamam. Oo, iki kere aynısını getirdin ya.
Yeşil. Yine aynı.
Evet.
Yeşil.
Juicy pear mı yoksa kusmuk mu?
Bu.
Booger, sümük mü?
O. Sümük.
Aşkım ben güzele denk geldim.
Sümük, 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 sümük. Haydi, haydi, sümük.
Sıçtı, sıçtı.
Deniyorum.
Dene.
Maya gel, çirkin bir şeyler yiyecek şimdi bu.
Yapma be.
Galiba sümük bu ya.
Ya yalan atıyorsun. Oha, daha önce yemiş gibisin.
Biz yemeyeceğiz bak.
Çirkin bir tat ama sümük gibi değil. Çocukken yedik yani ama.
Ha, <laughs> ciddi misin ya?
Ay. <laughs> Çirkin yiyecek.
Çirkin tat. Ama o kadar iğrenç değil ya.
Vallahi mi ya?
Ay, inşallah yara bandı yer.
Hani şey, hani bunu bu cezada yemeseydim şey
Ay.
Hayır anneciğim.
bozulmuş jelibonla.
Kendimizi yedik.
Gel.
Üç çıkarttım.
Evet. O zaman haydi yarışmacılar bulmaya.
Ne istiyorsun?
İnsan bulmaya çalışıyoruz şu an.
<laughs> Kocam bulmaya çalışıyorum.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Hocam merhabalar. Bizim ufak bir YouTube kanalımız var da e, çok ufak bir oyunumuz var.
Oyun oynayacağız. Bize katılmak ister misiniz?
Yani ödüllü aynı zamanda isterseniz.
Rica ederiz.
Tamamdır.
Rica ederiz.
Tamamdır. İlki başarısız.
<laughs> İlk reddimizi yedik. Galiba kimse bizimle oynamayacak.
<laughs> Galiba değil, daha bir kişiyi denedik ya. Dur.
Olsun.
Sakinleş. Abi merhabalar.
Tamam.
Ee, çok ufak bir YouTube kanalımız var da bizim. Bir yarışma yapıyoruz. Ödüllü. Bir ödülümüz var. İster, katılmak isterseniz. Sağ olun hocam. Tamam.
<laughs> Sağ olun.
Tamamdır. Tamamdır. Çok sağ olun. Abi ikinci başarısız. Kendimiz mi oynasak ki?
<laughs> İnsan kalmadı çünkü.
Evet, ilk deneme diğer çift tarafından başarısız sonuçlandı. <laughs> Kamerayla imtihanımız.
İmtihan, evet, yamuk yumuk görüntüler.
Bakalım.
Tamam şuradan ip.
Oy.
İp dedim ya ablam, ip dedim ya. Orada ip var. Oğlum havlu etme beni.
Merhabalar, iyi tatiller, afiyet olsun.
İyi eğlenceler.
Ee, biz YouTube kanalımız var da oyun oynuyoruz, video çekiyoruz. Şu anda sizi çekmiyorum bu arada, yanlış anlamayın. <laughs> Oyun oynuyoruz, bizimle oyun oynamak ister misiniz? Ödüllü bir ödülümüz var. <laughs> Halka atıyoruz zaten sadece.
İsterlerse.
Halka atıyorsunuz. Puanlar kazanırsanız.
İki, iki bira içmiyorsanız içiyorsunuz.
<laughs>
Gerçi iki enerji içeceği ikisinden biri.
İsterseniz siz içmiyorsanız enerji de alabilirsiniz. Evet, iki kişi bulduk. Devam ediyoruz yolumuza. Bir de insanların yarısı güneşleniyor, yarısı denizde.
Evet ya, bir yarıştıracak insan bulmamız gerekiyor.
Ondan dolayı birazcık zorlanıyoruz. Aşacağız. Bu engelleri aşacağız.
Merhaba, iyi eğlenceler. Sizi çekmiyoruz öncelikle, onu söyleyeyim. Şurada bir YouTube videosu çekiyoruz. Halka geçirme oyunumuz var.
Yabancı galiba.
Ha, turist.
<laughs> Turiste denk geldik.
Okay, thank you. Have a nice day.
Oynamıyorsunuz. Neden oynamıyorsunuz?
Kimse yok ya.
Ayağınıza kadar oyun getiriyoruz. Kızlar merhabalar. İyi tatiller. Öncelikle sizi çekmiyorum söyleyeyim. Bizim YouTube kanalımız var. Ee, oyun oynuyoruz. <laughs> Sen ver pozunu bir yandan. <laughs> Sadece beni dinleyin ama. İki tane kız daha bulduk da oyun oynuyoruz. Bize katılıp bir ödüllü bu arada. Halka geçir. <laughs> Halka geçirmek isterseniz. Valla.
Ama şey, kaç, saat kaç? Ya biz yirmi geçe.
Yo, onlar hazır zaten, bekle. Siz okey derseniz direkt geçeriz oraya. Ama sizi çekmemize bir sıkıntı var mı? Tamam, okey.
Tamam.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim.
Sen de mi influencer?
Ufak çaplı.
Ufak çaplı. Biz de ufak çaplı bir YouTuber'ız.
Olmasını istiyoruz yani.
Instagram adresinizi koyarız ama sayın izlemeyicilerimiz görür mü bilmiyoruz onu ya.
<laughs> Oo!
Oo. elli puan. Tamam, elli.
Seda elli.
Harika.
Bakalım siz ne yapacaksınız?
elli.
Yaparsınız ya. Pardon anne. İrem. Haydi İrem.
Hadi yaparsın sen.
<laughs>
Bravo.
Sen de akşam.
<laughs> Olsun. Denemek de bir...
Yaparsın.
Son iki.
Daha iki tane daha var ya.
Odaklan.
Hadi son iki. Ben yapayım. Son iki oldu.
Odaklan İrem.
Ne?
Haydi.
Bravo.
<laughs>
Aa,
Oo, bak işte herkesi ciddiye almayacaksın İrem bu hayatta. <laughs>
Şimdi.
Oo, güzel, güzel.
Oo.
Ha, güzel.
yirmi.
yirmi puan.
Haydi abla elli.
Aa, kıl payı.
Ah be.
Aa, güzel, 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 güzel. Güzel.
Hala da liderlik Seda'da.
Olsun.
Olsun.
Alıştırma. Kıl payı.
Olsun.
Oh.
Neredeyse.
Haydi.
Hadi belli, belli.
Ah be.
Bravo olsun.
Güzel. Güzel, güzel, güzel.
Masal, benim yeğenimin adı da Masal.
Haydi Masal, biz sana güveniyoruz, sen de kendine güven. Ben seni tutuyorum Masal.
Yaparsın.
Kendine inan biraz, inan.
Oo, güzel, güzel, güzel. Kıl payı.
Güzel.
Azıcık farkla.
Ah be.
Hiç olmaz.
Neredeyse oluyordu.
Ah be.
Olsun. Teşekkür ederiz.
Olsun.
Enişte, enişte, haydi enişte.
Abi sen
Abi sen yaparsın gibi bir
Ben sana güveniyorum enişte.
dur tertlerini.
var içinde.
Hamdi Bey, sizden telefon geliyordu genelde.
Hamdi Bey. <laughs> Abi hep sen yarıştırıyordun, bu sefer biz seni yarıştıralım.
elli kıl payı, elli kıl payı.
Oo.
Oo, yirmi.
yirmi.
Tamam gitme ama, tamam mı? Bak yarışıyor abi. Aa, son.
Ah. Hadi abi son. Ah be.
Aa, olsun yirmi.
Güzel, güzel abi, güzel. Eline sağlık.
Ben ablaya güveniyorum ya, ben sana diyeyim.
Olsun, denemeydi.
Güzel.
Olsun tamam, benim kucağımda durun.
Oo.
yirmi. Ah be.
Gölge ol.
Ela'cığım haydi bakalım. Akıl yaşta değil başladı.
Dur dur bak. Son atış.
Oo, güzeldi.
Çok
Güzel.
Çok iyi.
iyi.
Güzel atıyor.
Çok güzel. Azıcık havadan.
Of.
Ah be.
Kıl payı.
Güzel, harika.
Ha, olsun.
Olsun. Olsun Seda.
Gönüllerin şampiyonu.
Teşekkür ederim.
Bravo.
<laughs> Kazanan Seda. Ben.
Çok teşekkür ederim.
Evet Sedacığım, ödülünü nasıl almak istersen alabilirsin.
Instagram adresine etiketleyebilirsin.
<laughs> Kendin de söyleyebilirsin bu arada.
Tabii.
Fit olarak ekleyebilirsiniz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Tamam, ödülü getirelim.
Rica ederiz, ne demek.
Ödülü getirelim ya. Biz teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür
Ellerinize
Çok sağ
ederiz.
sağlık.
Sağ olun, elinize
Çok sağ olun.
Şey biraz enerji, enerji de yok.
sağlık.
Zaten fit.
Enerji verelim.
Fit dedi o sporcu galiba.
Tabii tabii. Hazırda var ya.
Tabii tabii. Şeyin içinde.
Tamam. Sedacığım sen istemedin diye getirdim.
Diğerini de getir.
Yoksa var.
E getireceğim.
<laughs>
Belki içer.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ya kardeşim böyle.
Arkadaşlar.
Biz bulmuyoruz. <laughs> Abi bulun getirin.
Abi sizde olay. İşte.
Bulun getirin. Ben zamanında boşuna satış danışmanı olmadım arkadaşlar.
Şu durmuş yine.
İşte bu ya. İşte bu ya. Sen aileyi toplamış gelmiş ya.
Satış dedim mi de ben. Ben bu hayatta her şeyi satarım, dost satmam sadece.
Böyle bir şey yok. İşte bu.
Evet, İsa dost satma konusunda ne diyorsun? Dost satması.
Ben satarım dayı. <laughs> Ben dost bile satarım falan.
<laughs> Ama ben bir kere ben bir kere yarışmak istiyorum.
<laughs> Yok be abi.
Harika.
Emoş nasılsın?
İyiyim kocam sen.
İyi.
Oo, dayı tek çekmiyorsun. Alın elliye soktu.
Çekemedim. Yemin et.
Evet, tekte.
Tekte elli, yaptı, tekte elliye soktum.
Kaçırdım yine, kaçırdım. Atarsın bir daha.
Oh, yirmi.
Oo.
Bu bu yüz.
Yapıyorsun abi sporu.
Ah kafayı.
Ah be.
Ah be abi.
Abi yetmiş oldu. Ben tekte elliye soktum, çekmedi kameraman.
Ah be. Bence abiye. Bu olmuyor bu ekibi olarak. Yarıştığı için bir bira hediye edelim derim. Ne diyorsunuz? Bir tane abiye bira verelim.
Be ya.
Tamam hadi o zaman.
Aynen.
Çünkü biz hem teşekkür edelim.
Sen tek erkek yarışmacımızdın.
Aynen.
Abi çünkü çok heyecanlı.
<laughs> Ama nereden geldiğinizi bilemedim.
Kızlar acelemiz var dedi. Biz kızları bulmuşlar hadi dedik.
Aynen.
Çünkü on sekiz geçiyordu.
Evet.
yirmi geçe gidecekler. on iki dakika var.
Evet, evet.
E, heyecanlı. <laughs>
Evet.
Abi hediye edeceğiz yani anladığınız gibi.
Tamam.
Bu arada Seda'yı
Abi bu.
Kucağıma alırım seni.
takip edebilirsiniz.
Bir yere gidip geleceğiz, tamam mı?
Kimi?
Seda'yı.
Hadi gel.
Çok cana yakın bir kızdı.
Evet.
Diğer influencerlar gibi değildi yani.
Elindekileri düşürme, tamam mı bir tane?
Merhabalar yine biz. Biz üzüldük abla size. Ma ile yarıştınız. O yüzden abi sana hediye etmek istiyor. İkram. İkramımız olsun.
Hediyemiz olsun.
Afiyet olsun.
Ne demek? Ne demek abi?
Afiyet olsun. Biz teşekkür ederiz.
Ne demek? Ah.
Teşekkür. Ya oyun konsepti ilk defa geldi.
Tamam.
Antik kent falan geziyorduk.
Aynen. Ay, teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başka bir sahilde denk gelirsek yine gelin. <laughs>
İnşallah.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Sağ olun. Kim varmış burada?
El salla. El salla.
Kim varmış?
Kameraya el salla. Öpücük at.
Evet Çağatay'cığım, bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Öncelikle <laughs> yollarımız nasıldı? Ve genel bir özet geçersen.
Yollarımız uçurum.
Uçurum uçurum gözlerine.
Bu yollar çok uçurum. Çok fazla tek yola düşüyor. Çok fazla rampa. Sürekli in çık in çık. Sürekli rampa in çık in çık in çık. Muhteşem arabamızın motoruyla tabii sakin sakin. Ufak ama emin adımlarla geldik.
Arabamız bozuldu gitti.
Arabamız mı bozuldu gitti?
Hı hı.
Ha, ama sonra düzeldi değil mi?
Hı?
Ve gelebildik.
E, eve gelebildik.
Evet, harikasın babacığım.
Hayır.
Evet, kızlara yetişmekteyim. Evet arkadaşlar, gün nasıldı? Bir değerlendirelim diye. Evet, buyurun lütfen.
Doğru yol, evet.
Yollar nasıldı? Ölüdeniz nasıl? Suyu nasıl? Şöyle bir genel bir değerlendirme yapalım.
Şimdi şöyle, yollar çok uçurumdu ama Ölüdeniz'in sahilini çok beğenemedim açıkçası. Çok fazla taş var, yürümeyi zorlaştırıyor. Deniz sadece ayaklarımı soktum ama bir anda derinleşiyor. O yüzden çok fazla beğenemedim yani. Evet ama şu yönde kötü. Yani girerken bir beş yüz lira gibi bir ücret veriyorsunuz. Bu arada bunu çektiğimizde otuz bir Ağustos. beş yüz lira gibi bir ücret veriyorsunuz. Sadece buna şey olarak, ek olarak <laughs> sahip olduğunuz tek şey otopark. Onun ekstrasında duş ve tuvalet. O yüzden açıkçası çok beğenemedim. Yani beş yüz lira edecek bir sahil yok. Patara desen okey. Ama burası etmiyor bence. O yüzden çok beğenemedim diyorum. Ama günün geri kalan kısmında çok keyif aldım.
Yolları çok virajlı. <laughs> Aşırı yani düz yol yok desek yeridir bence. Yolunu da sevmedim. <laughs> Sahilini de sevmedim. <laughs> Ama suyunu sevdim. Suyu güzeldi. Biz girdik denize. Ee, ılık da güzeldi suyu.
Girin girin girince alışırsınız.
Hmm. <laughs> Direkt alışıyorsunuz girince. Ama çakıl, çok çakıl. İnsanın bir süreden sonra ayağını acıtıyor artık. Yani gelinebilir ama tercih etmem sanırım. Bu kadar.
Ee, son olarak aklıma bir şey daha geldi soru olarak.
Evet.
Ee, yeni konseptimizi bir ufak değerlendirme, yeni konseptimizi değerlendirir misiniz efendim?
Yeni konsepte bayıldım bu arada.
<laughs> Çok güzel.
Çok keyifli.
<laughs> Bence de.
Yani insanlarla iletişim kurmak, onlarla bir arada olmak, onlarla oyunlar oynamak çok keyifli. Yani evet biz kendi aramızda eğleniyoruz ama onlarla daha çok eğlenceli hale geldi.
Aynen.
Bence bu arada kesinlikle devam etmeliyiz.
Bence de.
Size devam edin diyorsanız izleyin ha sayın izlemeyicilerimiz.
Kesinlikle.
Konseptimiz bence de çok güzel. Yeni konsept daha eğlenceli. <laughs> En azından antik kent gezmiyoruz. <laughs>
Bu arada bakın biz sizin için o kadar çekiyoruz, geliyoruz, geziyoruz, oyunlar oynuyoruz, yoruluyoruz.
Ses etmeyin.
Siz de izleyin, abone olun. Bu olmuyor bu kanalını ayağa kaldırın. Tamam mı?
Dekman gari.
Lütfen.
Çok teşekkürler. Yeni konseptimizi nasıl buldun? Onu bir değerlendir hemen.
Yeni konseptimiz çok güzeldi. İlk başta çok çekindik. Yarışmacılarımızın da acelesi vardı. <laughs> Acelesi olduğu için hızlı hızlı çektik. O da biraz yarım yamalak oldu ama bence çok güzel oldu.
Evet. Bence de güzel.
Yani, ya tabii yapabildiğimiz şeylerin hepsi katılımcıların yaptığı kadar.
Bence de güzel.
Yani ne kadar eğlenceli olursa o kadar güzel olur. Biz oyunları bulacağız.
Aynen.
Sahil sahil gezeceğiz. Farklı farklı oyunlarla farklı farklı insanları bulacağız. Ve birlikte oyun oynayacağız. Ödüllü, cezalı. Ceza genelde biz çekiyoruz. <laughs> Ödülleri de yarışmacı arkadaşlarımız kazanıyor.
Yarışmacılarımız çekiyor.
Bence güzel.
Devamı gelsin istiyoruz o zaman.
Biz istiyoruz. Sayın izlemeyicilerimiz de istiyorsa çekeceğiz.
Biz istiyoruz. İsterse. Evet.
İstemiyorsa bir yere kadar çekebileceğiz.
Buradan son bir izlemeyicilerimize demek istediğim bir şey var mı?
Var, abone olun. Aşağıdan beğenin. Yorum atabilirsiniz. İyi kötü. Fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Zili bildirim açabilirsiniz. Videolarımızı zaten buraya kadar izlediyseniz gerisi olmuştur yani.
Olmuştur.
Aynen.
Olmuştur. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Sizi seviyor.
Görüşmek üzere. Evet, son olarak Ölüdeniz güzel. Daha önce de gelmiştim. Fakat yani dedikleri gibi kumsalı çok iyi değil. Çakıl taşlarıyla ayaklarını acıtıyor. Mutlaka deniz ayakkabısı diyorlar. Ondan alın mutlaka. Yolları çok, evet, bayağı bir e, virajlı. Yollarda mideniz bulanabilir. Ama günümüz gayet güzel geçti. Yeni konsepti de çok beğendik. Çok teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olup yorum yapmayı da unutmayın diyoruz. Saygılarımla.